Bu videomda sizlere çamaşır makinemizin unutulan ve çoğu kimsenin bilmediği temizliğinin bakımının yapılması gereken bir yerinden bahsedeceğim. Makineniz eski ise kesinlikle burayı kontrol edin. Çamaşırlarınızın temiz yıkanmasında kesinlikle etkisi olan bir yer. Nerede bu? Tabii ki çamaşır makinemizin kapağını açtıktan sonra kazan kısmında olan bir yer. Hem size nasıl çalıştığını da göstereyim. Çoğu makinede böyle bir sistemin olduğunu biliyorum. Özellikle arçelik ve beko makinelerde var. Çamaşır makinemizin kapak contası kısmında şu şekilde bakın iki tane su çıkan alanlar var. Kanallar diyelim. Şimdi nasıl çalıştığını da göstereyim size de tam böyle olayı anlayalım, kavrayalım. Gördüğünüz gibi burası bu şekilde çalışarak buraya su püskürtüyor ve makinenin yıkamasında önemli bir etkisi var. Şöyle bir kürdan alarak ucunu kırın. Şöyle bu delikleri kontrol edin bakın. Şu şekilde fazla zorlamadan, fazla nemlendirmeden, çünkü kürdan da içeride kırılıp kalabilir. Şöyle temizliğini yapabilirsiniz. Bir bez kullanarak da içerisini şöyle güzelce temizleyebilirsiniz. Eski makinelerde, özellikle on yıl, on beş yıl çalışan makinelerde buraları bir kontrol edin. İşinize yarayacaktır. Videoma burada son veriyorum. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.